Arkadaşlar, Gebze Karp Akademi çalışıyor. Türkiye'de, Bulgaristan'da, dünyanın her tarafına açılmış durumda. Ve katili hiçbir yerde tutamıyorlar. Katil gene gördüğünüz gibi girdiği göle katil yapıyor, öldürüyor. Ve yeni versiyonumuz var.
Yeni versiyonumuz da var, unutmayalım. Nasıl çalıştı bu gölde?
Süper. Bulgarlar hayran kaldı. Andon şahit. Allah'ımız Andon şahit. Andon dedi, böyle bir şey ömrümde görmedim, ömrümde. Evet arkadaşlar. Evet, bunu da şöyle salalım. Hadi oğlum. Hadi oğlum, seneye görüşmek üzere.
Evet.
Bazı arkadaşlar jüble yapıyor. Biz jüblenin emekliliğini yaptık.
Evet, balığımız yol alıyor. Evet, gidiyor. Görüyoruz arkadaşlar. Evet, işte gitti. Hadi bakalım. Teşekkürler Candan abi.